Herkese merhaba arkadaşlar. Birlikte Brawl Stars ve Poco'yu yirmi rütbe yapacağız. Sadece üç rütbe var. üç rütbe kasarız biz. Arkadaşlar bak buradaki adam Rico'sa. Ben bunu eğer alırsam alamayacağım tabii ki de. Bu benim kutum. Bak sakız kutusu, yürü git. Yani e, bazen yerinde sakız kutusu dedi. Top var içinde ya. Sakız sakız var onlar. Bana söyledi. Siz bilmiyor olabilirsin sana dedi. Benim için de ben neden bu kadar soruyorum pis dedi. Ben de sordum neden? Çünkü sakız satıyorum, herkes yiyor. Ondan sonra üstlerine büyük sakız satıyorum ve canları acıyor ve gidiyorlar. Dedi. Ben de size söyleyeyim dedim. Ben de bu rikoşetleri nasıl sıkıyorsun? Rikoşetleri e, nasıl sıkıyorum diye sordu. Ben silahla sıkıyorum rikoşet halimde. Ama devam diye benim en büyük düşmanım dedi. Ben ne diyorum? Arkadaşlar Brawl Stars'ta eğer dünya birincisi olmak istiyorsanız birinci kural bir. Çalıya saklanmak. İki. Beleşçilik yapmak. Beleşçilik ne demek bilmiyorsanız, eğer bir adam canı azsa ve dibinize girerse yaldırın onun üstüne. Çalıya saklanın. Eğer böyle bulunuz falan bastıysa maxlayın. Sen kaşındın oğlum. Kaşındın lan. Aa! Ben yanlışlıkla bu arada ultiye bastım. He. Gel lan buraya. Daha tarih alamadım ya. Arkadaşlar bu arada son bir tane maç kazandıktan sonra beş yüz para verecek. Arkadaşlar bu arada benim e, ilk videomda kaç ben kupaydım galiba iki yüz elli kupaydım. Şimdiki kupa daha az. Gördüğünüz gibi kupa kaybettim bayağı bir. Çok azaldık. on iki bin eksiydik. Ben biraz ben ben eski videoma girip biraz açsak kaç gün kaç yıl önce başladığıma bakacağım. Çok merak ediyorum. Benim eskiden hatırladığım üzere arkadaşlarım şunu derdi. Benim brokum var, benim brokum var. Eskiden hatırladığıma göre. Ya bizim okulda birisine karakteri çıktığında derdi ki senin var mı? Hem de bir tane arkadaşım vardı. Karakter çıkarmıştı. Üstünün üstüne attı, davet kabul ettim. Dedi ki sende bu var mı? Gıcık kaptım ya.
Çalıya giriyoruz. Arkadaşlar bu arada bu içeceğin içinde arkadaşlar bu içecek zararlı bedene falan. Ee, Supercell'e güvenmeyin arkadaşlar. Bu Supercell e, aslında bizi kandırıyor. İlaç bir yapmış. Bakın ne kadar canlı aldım. Bu işte arkadaşlar aslında öfkeleme ilacı. Bu arada arkadaşlar öfkeleme ilacı Clash Royale'e bir dönelim. Hatırlayalım. Öfkeyle neler yapıyorduk. Ya biraz Supercell e, şeylerden yararlanıyoruz. Mesela arkadaşlar bakın. E, Clash Royale'de arkadaşlar e, karakter üstümüze karakterin üstüne öfke atınca şey aynı bu boyutta oluyordu ve gidiyorlardı. Bir maçta kazanmışım ve beş sıfır. Ve alıyordu. Yani daha hızlı indiriyorlardı. Ben Clash Royale'den senin karakter Pekka'ydı. Çok sert vururdu. Hoşuma giderdi. Ya tabii ben Clash Royale'de hiç kasmadım aslında. Kuzenimden oynamıştım. Pekka çok güzel ama Pekka iskelet vurdular. Tek atıyor ya. Ya Clash Royale'in de küçüklenleri vardı. Mesela e, kötü bir tane çok ezik bir tane karakter Pekka'yı alıyordu. Yani o da iskelet vurdu. Sebebi çok kişiler. Abi biz ben eskiden e, oynuyordum arkadaşlar Clash Royale'de. Arkadaşlar ben şeye çok güvenirdim. Prens'e. Prens çok güzeldi ya. Prens arkadaşlar çok güzeldi. Devre hiç devi çok seçmezdim ben. Doğru söyleyeyim, devi çok seçmezdim. Devi çok seçmezdim ben. Bu benim bir özelliğim. Devi çok seçmem. Onun yerine yeni çıkan karakterleri çok devam seçerim ben. Yeni çıkan karakterleri çünkü severim. Sen... Aa, aa, aa. Bana neden yuvarlandı diye. Olsun. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta yaptığım bir şey var. O videoyu çekeceğim. Ah git lan. Bu videodan sonra yüzde yüz o gelir. Arkadaşlar bu arada günlük video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar benim günlük video çekmem için beni kırk abone yapın ki ben günlük video çekeyim. kırk abone. Günlük video çekeceğim. kırk abone olursam eğer. Yani kimin olmadı ki benim kırk abonem? Şşş, uzak uzaklaş. Sen nasıl becerdin Max? Arkadaşlar ben böyle Max görmedim. Adam bir enerji içeceği var. Adam gitti birlikte öldürüyor. Hem de üçlüktü o. Arkadaşlar bu oyunda çok adalet yok. Arkadaşlar bu oyunda aynı kişi siz ilk hangisi burası koyar.
Arada bir arada arkadaşlar bu arada e, ekran sakın e, kaldırın, kaldırmayın ki dikkatiniz dağılır ve dikkatiniz dağıldığında çalıya adam girer ve sizi içinizden geçer. Hayır hayır hayır. Boşuna bastım lan. O da gitti. Sen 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 sen. Hop. Adamın aklını alır. Birader. Ah, bu benim aklımı alır ama. Hadi. Sen babaya gelirsin. O, oynamıyor bu. Lan. Hakkını alsana şu maçı. Ya Supercell, ben noob değilim. Bana güçlü karakterler ver ya. Aşırı sana Rosa kaldı onluk. Adam böyle yapıyor. Sarhoş olmuş Rosa be ya. Ben bir görevlere bakmak istiyorum. Görevler dediğimizde Rosa ile üç maç kazan, Rico ile yirmi dört kişi temizle, on maç kazan Colt ile. Kazanırız, evet, evet kazanırız. Çok kolay sanki. E, Brawl Pass'a özel. Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şu ilk başta Ranger Brock var ya. Eğer arkadaşlar sıfır cover'da Brawl Pass açıp bu kadar e, Super Ranger Brock alırsanız ilk Brock'u verir, sonra Super Ranger Brock'u verir. Çünkü genelde arkadaşlar e, olmayan bir karakterin kostümünü neden versin ki size? Değil mi? Ama aslında e, aslında e, bin kupa olunca ne verecek? Yine Brock verdiğini düşünsenize, Brock. Ya da Mega kutu verdiğini. Yani daha iyi. Bu arada bir izleyicim var. Arkadaşlar ben genellikle bir izleyici hiçbir zaman geçemem. Geçmişliğim olabilir. O da dostluk maçlarında. Normalde artık bir bir izleniyorum. Eskiden sıfır izlenmem vardı. Biraz saçta. Sen <gasps> Run dı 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 dı. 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 O kadar kaçtık ya. Yani orada ölseydim. <laughs> Derken canım var ki. Ama nasıl kaçtım? Efsane kaçıştı. Fake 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 attım, fake attım. Aaaa! Aaaa! Ben ne yaptım? Boşa. Jackie, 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 Jesse. Evet, bu Jackie'miz ablamızın işi bitti. Bana kafa tuttu. Bak Penny, şu Penny'yi sinir oldum, onu ben alacağım. Sinir kaptım. Geliyorum lan.
Mike kardeş. Mike. Bitti. Onu al. Beni, benden ne istiyorsun ya? Senin o şeyin bitsin. Ha. Arkadaşlar bu arada bir elde en sevdiğim karakter. Arkadaşlar ben genellikle arkadaşlar en sevdiğim karakter şu an bu. Çünkü Aksar'ı çok seviyorum. Aksar'ı çok seviyorum. Şimdi Bola artı alacağım. Eğer alamazsam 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 ne yapayım ben? Alamazsam alamazsam hiçbir şey yapmayayım ben. Ne yapabilirim ki? Ya Aksarı çok havalı. Uhu. Aksarı'ya bir tane bonus varsa, eğer aksarı varsa onunla hep oynayın. Kaç tane kişi kaldı lan? Beş kişi kaldı çoktan. Şunu şuradan şuraya atarım ben şunu. Şu aksarı bitene kadar. Aa, buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Aksar bitti, aksar gitti, aksar gitti. Dur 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 dur, ben sıkıştım, ben sıkıştım, ben sıkıştım. Sıkıştım, sıkıştım, al sen bunu. Sen onunla oyna. Olsun, dördüncü olduk. Yani yirmi rütbelik karakterle dördüncü oluyorum. Aslında Shelly ile yara bandı var bende Shelly'nin. Onunla üçüncü falan atıyorum. Bazen de beşinci falan alıyorum. Bak bunlar dört garanti arkadaşlar. Ben bunu dördü hep garanti ederim. Arkadaşlar bu video birazcık kısa olmuş. Belki uzundur. Ama benim bir tane daha video çekmem lazım. Yani zorunlu değil aslında, çekmeyi de biliyorum, çekmeyi de biliyorum ama ben çekmek istiyorum. Roblox çekeceğim. Ondan bu videoyu kısa böleceğim. Size bay bay.